Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaptan. Evet, bu bölümde sizlere yeni seriyle karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zula oynuyoruz. Yeni seriye başladık. Bu serilerin devamı gelecek kesinlikle. Bu Construct'taki yer arkadaşlar, gördüğünüz Global Office'deki yer. Ölsene lan, öl lan. Vurdu lan. Şuradan şunu seçelim. Bana buraya nereden çıktı lan? Bu, e, bu şunda biraz silah grafikini de düzeltip daha iyi olur lan. Ölsene lan. Yapamıyorum ya, yeni başladım arkadaşlar seri, o yüzden biraz iyi değilim. Şurada mısın lan sen? C S G O, C S G O, C S G O'da arkadaşlar yer. O nereden vurdular la? Bir kişiden vuramadık hiç. Şurada çok kişi var arkadaşlar oyunda, o yüzden bazı olan karşıma attım la. Şu an biraz iki üçüncü birinci bölümde iyi güzel oynamıyoruz da. Görsünüz. Silahı ne alalım? Şunu alalım, ne yapalım? Silahımız yok arkadaşlar. Yeni başladık. O yüzden yeni silah almamız gerekiyor. Bakalım kimse var mı? Şunu ne yapacağım lan? Mermi değişiyor lan, buna bak. Gerizekalı. Asın asın o neydi lan? Bir kişi de mi öldüremeyeceğiz lan biz, nasıl adamız? Şuradan. Kasım Ölsene lan. Silahımız iyi değil arkadaşlar. Kesinlikle para para koymalıyız. Oyuna para koyacağım. Biraz bir silahlı para koyacağım. Ne yapalım? Parasız gitmiyor lan oyun. Şurada kimse var. Ben size diyorum burada kimse var.
Ölsene lan. Bir kişi öldü. Bir kişi öldürdük. Güzel. Arkadaşlar bu e, çok e, kaç kişi? sekiz sekiz. Biz kaç kişiyiz? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakalım içeride kimse var mı? Oha, karşıma düştü lan. Abicim ya, ne oluyor lan? C S olsaydı arkadaşlar, Go olsaydı ben bunu çok iyi alırdım da. Ne yapalım? Bu C S diye alışmamışız. Bakalım bunun serisi gelecek. Kesinlikle gelecek arkadaşlar, çok beğendim. Şunun kaç kişi lan duruyor lan burada? Arkadan geleceğim arkadaşlar. Ben Zula'yım. Ee, galibiyet bizde arkadaşlar. Elinde bombayla neden gidiyorsun lan? Son, hiç güzel video olmayacak, olmadı arkadaşlar. Ancak kesinlikle video koyacağım. Çünkü oradaydı la, göremedim la. Seni ben öldürecektim diyecek söyledim. Şurada. Bombacı, evet ben bombayla katlayamıyorum. Öl lan, öl lan, öl lan. Kazandınız. Güzel. yüz kazandık. Evet, açılsın bakalım. Evet. Basıyoruz. Evet lan. Valla emin misiniz? Evet. Evet arkadaşlar, Zula'nın bir ilk bölümdeydik. İkinci bölümde yeni seriyle karşınızda sizlerle olacağız. Görüşürüz.